Gözüküyor mu?
Abi bu araba niye gözükmüyor?
Abi bu araba niye
Göz gözük.
Siz nereye gidiyorsunuz lan?
Araba yok lan.
Araba gözük.
Aha. Araba almışlar değil mi?
Arkadaşlar.
Nerede araba nerede anasını?
Araba burada ya.
Süreç de ver valla.
Araç geldi. Hayır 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 hayır. Bir kişi de olacak. Dikkat edin. Helal sana be.
Bir saniye. İşte arkadaşı kaldırsana. Ben kaldım. Mermim yok ha.
Mermin mi yok?
İşte bana, bana verdi değil mi leşleri?
Yani sen aldın.
Allah araba gözükmüyor. Şuna nasıl çarptım onu bile anlamadım. Ama harbi. Benim ayak sesi geliyor.
altı x aldım buraya bak, altı x olan.
İşte beş elli altı yok değil mi? İşte varmış.
Yok, ben ona baktım. Abi bunlarda Groza mroza her şey var ya, bu ne iş?
Çok tehlikeli yerdeyiz.
M K, M iki yüz kırk.
Alın alın. Sanırım ben kullanamayacağım az.
Abi elimde M iki yüz kırk dokuz, belimde Groza.
I need a muzzle. I need a muzzle. I need a muzzle. I need a muzzle.
İşte geliyor ya buran işte. Garibim de yeni geliyor. Bir ara birinde yakıt mı vardı? Burada. Bana beş elli altı lazım. Şey aman. Ee, dokuz milimetre.
B S S'yi mi aldın?
Yok ya şeyim silahım var.
Buraya ben saldıydım.
Azıcık vardı işte.
Ya onlar var zaten.
Şu an arabayı benim gibi başka göremeyen var mı?
Ben arabayı görüyorum ya.
Şu an arabadayım.
Burada.
Alırız değil mi her şeyimizi?
Tamam tamam.
Yakıt dedim gel.
Kutu bırakamıyorlar ya. Hadi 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 hadi. Adamlar da var ya Groza M iki yüz kırk dokuz full artı full geldiler. Bunlar, bunlar bizi nasıl alamadı yani?
Hadi başla. Ha işte. Hı.
Adam adam var yani işte.
Hadi bırak işte ne?
Dur lan şurada şeye, şeye, şeye bakıyorum,
Susturucu var mıydı orada?
Şeye bakıyorum.
bakıyorum. Bir dakika. Hah, bir dakika vurdum, vurdum.
Susturucu var mıydı orada?
Oy oğlum. Neyse şu an oyunu kaydediyorum ben sana videoyu atarım Abdullah işte.
Ama Groza'yı da çektim.
Bir dakika ya ben salak gibi şey almadım. Uzun namlu silah mı ama? Normalde.
Daha demin bin aldım.
Şurada bir dakika bırakma.
Bin aldığım yer burası ona göre. Arabayı patlatacaksın.
Yok arabayla arabayla mi?
Yok yok öyle bir giriyorsun diyorum arabayı patlatacaksın.
Araba gözükmüyor benden de sen anlamıyorsun.
Sen de gözükmüyor mu araba?
Nasıl gözüküyor biliyor musun? Koltuğun üstünde otururuz.
Evet.
Koltuk bile yok.
Ne diyorsun ya?
Hiçbir şey yok.
O da kötü. Hadi gidelim.
beş elli altı varsa alın.
I got supplies. I got supplies.
Bana susturucu lazım. Otomatik susturucu. O ne lan?
İşte gözükmüyor. Araba gözükmüyor.
Bu araba. Bu arabayı başka ara her arabada mı sonra bundan yok. Şuraya girdi araba. Okulun oradan mısın? Şu aracı al ya.
Yok yok araç yok. Gözükmüyor araç yok. Bezoğa düşmez değil mi?
dört X, dört X.
altı x var mıydı? Elinde.
dört X var, altı X'i saldım orada, almadım. dört X'i verdim.
Ben dört yüzüme takardım.
Diyorsun. Drop var solda.
O.
altmış beşte. Aynen. Tepenin ardında. İniyor aşağıya doğru. Gördün mü?
Hani?
Attı bak burada. Uçak gidiyor. Uçağın olduğu hizada attı. Aşağı inmiştir belki. Karşına bak, gördün mü? Yüzde.
Basıyor.
Yüzde. Adam olabilir. Ha, sola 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 araç araç. Dur dur dur. Sola. Hadi be. Adamlar bayıldı bayıldı. Bir kişi.
Bitti mi?
Yo yo bir kişi geliyor geliyor geliyor. Sağında sağında bak sağında. Ağacın arkasında. Ka- kaldır birimizi yalandan.
Göremiyorum.
Geliyor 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 geliyor. Gel geliyor. Bir daha iki kişi iki kişi iki kişi. İşte. Az siktir be.
Hadi be. Kaç kişiymiş? Ha diğer ekip gelmiş.
Acı üç kişi baygın yaptı, ben anlamadım.
Başka ekip gelmiş işte. Ha, onlar da bir şey olur.
Çok da iyi gittik aslında. Çok dönmeyecek aslında.
Bildir işte bilerek dönüyorum ki siz vurun diye.
Ama ben dönerken ikisini bayılttım ama.
Yoksa hiç vuramazdım. Başka ekip gelmiş.